Merhaba arkadaşlar, iyi sabahlar. Uyku düzenimi değiştirdim. Zorlayarak tabii değiştirdim. Normalde geceleri uyumuyordum ama böyle birkaç gün dikkat ettim. Yani şöyle yaptım. Uykum geldiğinde uyumadım. Dışarı çıktım, yürüdüm, alışverişe çıktım, telefonlaştım. Ne bileyim, film izledim. Yani film izleyemedim de. Film izlerken uykum geliyor çünkü. Yani çok tatlı bir uyku geliyor çünkü yani ona engel olamıyorsun. Ben günü ikiye bölüyorum. Profesör Doktor Özgür Demirtaş'a sormuşlar kaç saat uyuyorsun diye. Çok konuşuluyor. O yüzden herhalde insanlar birbirlerinin ne kadar uyuduğunu merak ediyor diye söylüyorum. Ben günü ikiye bölüyorum mesela. Çünkü uyumak ve uyanmak güzel şeyler. Ne kadar çok yapabilirsen o kadar iyi yani. Uyumak çok zevkli. Yani şöyle. Ben mesela hiçbir zaman uykum gelmeden yatağa gitmem yani. Yatakta debelenmem. Uykum gelince ben yatağa giderim. Çünkü o kadar çok yapabilecek şeyim var ki, yapacak şeyim var ki yani. Onları yapmak varken niye uykuya yatağa gideyim? Ya da işte televizyonum var tabii yatağımın karşısında. Film izlemeye gidebilirim hani uykum gelmeye yakın. Ama uyumak için değil yani, film izlemek için. Özel yastıklarım var yani. Özel dediğim kendime göre ayarladığım. Orada film izlerken dalar giderim. Netflix tabii çok güzel yani. Netflix kapatıyorsun. Sonra aynı yerden ertesi gün devam ediyorsun. Ya da işte kitap okumaya, daha doğrusu Kindle okumaya yatağa gidebilirim. Uyumak güzel şey. Uykun geldiği vakit uyumak güzel şey yani. Uykun geldiği vakit. Yoksa uyumaya çalışmak şöyle, sabah alarm kurmuşsun 6'ya, 10'da yatağa gidiyorsun. O kötü, onu biliyorum. Ama ben uzun zamandır yani belli bir saatte kalkmak zorunda değilim. Tabii ki ömrüm öyle geçti. 7-8 sene sabah 6'da kalkıp işe gidiyordum. Ağır bir iş yapıyordum hem de. Bir de akşam 6'ya kadar çalışıyordum. 8'de mesaim başlıyordu ama o kadar stresli bir işti ki benim için. Ben sabah 6'da kalkıp kahve içmeye gidiyordum. Almanya'nın kahve kültürü çok güzel sabahları. Yani gerçekten o insana bir şevk veriyor o kafeler. O kafenin kokusu, orada çalışan insanların rahatlığı, genelde öğrenciler çalışıyor falan. İnanılmaz bir motivasyonu. Yani mesela Türkiye'de ben hatırlıyorum insanların sabahları morali bozuk olur. Burada öyle değil yani. Burada göçmenlerin morali bozuk. Yerleşik toplum düzenini kurduğu için rahat yani. Sabah uyanıyor, yaşlı teyzeler Brötchen almaya gidiyor, ekmek almaya. İşte kafelerde çalışanlar haftada 2-3 gün çalışıp hayatını idame edebildikleri için mutlular. Daha çok öğrenciler falan neyse işte. Trafik falan olmadığı için insanlar zaten öyle pek stresli değil. Zaten insan yüzü görmüyorsun. Toplu taşımada da zaten insanlar kitap okuyordu, gazete okuyordu, öyle hatırlıyorum. Bayağıdır bilmiyorum yani. Bunlara rağmen o uyanmak kötü yani. Belli bir saatte uyanmak zorunda olmak kötü. Özellikle benim gibi baykuşlar için. Yani geceyi seven insanlar için. Yani iki defa uyumak güzel şey, iki defa uyanmak da güzel şey. Mesela 4 saat uyuyorum bir tanesinde, 5 saat uyuyorum bir diğerinde falan. Ya da 2 saat uyuyorum birinde, 6 saat uyuyorum. 8'e tamamlıyorum gibime geliyor yani günde. Özgür Demirtaş 3 saat uyuyormuş. O bilmiyorum onu nasıl yapıyor. Yani muhtemelen İsmet uykusu falan yapıyordur. O İsmet uykusu dediğimiz işte gündüz 1-2 saat böyle şekerleme dediğimiz. Onu yapıyordur yani da biraz daha sorulsun. Tim Cook falan, bu Apple'ın CEO'su falan mesela çok az uyuyor. Ama adam yine 6 saat uyuyor yani. 12'de gidiyor yatağa, 6'da uyanıyor ya da ne bileyim 11'de gidiyor, 5'te uyanıyor. Yıllardır öyleymiş o da. Tabi bu herifler spor yapan adamlar. Bu Tim Cook'lar falan. Bunlar hep spor yapıyor. Özgür Demirtaş spor yapıyor mu bilmiyorum. Bu arada çok seviyorum yani. Türkiye'de çünkü uzman bulmak zor iş. Ne bileyim mesela viroloji konusunda kim uzman şu anda? Kim virolog yani? Türkiye'nin virolog uzmanı kim? Böyle toplumun kalbinde kim taht kurdu mesela? Almanya'da Drosten bildiğin uçtu yani. Almanya'nın en popüler adamlarından biri oldu. Popstar gibi. Bir virolog bu yani. Charité de virolog.
Almanya'da gelişmek T şeklinde. Bir bölümde yani bir konuyu çok iyi bileceksin. Ne diyor Boğaziçi Genel Müdürü? Ben diyor yöneticiyimdir aslında diyor. Ben diyor rektör diyor önemli değil diyor. Benim diyor intihal yapmışım siyaset falan umurumda değil. Ben diyor çok iyi yönetirim diyor. Ben o yüzden ona genel müdür diyorum. Yani adam çok enteresan bir adam. Adam çok rahat yalan söylüyor. Yani bu kadar rahat yalan söylenmemeli bence. İnsan çelişir ama yalan başka bir şey. Neyse ben Türkiye işleri beni biraz dip yapıyor. Yani biraz uzak durmak istiyorum birkaç gün. Yani en son yine bir patlak verene kadar hani içimden bir şeyler taşana kadar. Sıkıcı hocam. Ya bu kadar olmaz yani. Bu kadar, bu kadar artık raydan çıkmış yani. Sağcısı solcusu falanı filanı. Türkü Kürdü, Alevisi fark etmez. Bir raydan çıkma durumu söz konusu. Ahlaki bir çöküntü söz konusu. Kimse kimseyi dinlemiyor. Yani orada o çocukların feryadını kimse dinlemiyor. Adamı da kimse dinlemiyor açıkçası. Yani adam da oraya atanmış mecburen. Yani reddetme imkanı var mı bilmiyorum yani. Hani adamın elinde mi onu da bilmiyorum yani. Yani en son onun yerinde olmak isterdim bu dünyada. Atanmışsın oraya. Biri seni atamış. Atayan kişi de atamış yani sana. Allah yar ve yardımcısı asıl onun olsun. Şimdi Türkiye'nin de gündeminde, Almanya'nın da gündeminde, dünyanın da gündeminde Amerika Birleşik Devletleri var. Amerika Birleşik Devletleri dünyada müzikte öncü, sinemada öncü, edebiyatta öncü, sanayide öncü, startupta öncü, teknolojide öncü, her şeyde öncü Amerika Birleşik Devletleri. Dolayısıyla orada yaşanan bir gelişme domino etkisi yapabilir. Özellikle Almanya gibi ülkede. Çünkü genelde Almanya'ya şey derler. Almanya Amerika Birleşik Devletleri'nin bir eyaletidir. Çünkü Amerikalılar kurdu Federal Almanya Cumhuriyeti'ni. Yani Doğu'yu Sovyetler kurdu, Batı'yı Amerikalılar kurdu, Batı kazandı. Kapitalizm kazandı. Trump denen ahmak herif. O da zaten Alman yani. Kökeni Alman. Baden-Baden'li iki nesil öncesi. Yani dedesi, babası değil dedesi buradan gitmiş. Herif Alman yani. Bir ruh hastasıyla yaşadık biz bu dünyada. Yani bu her şeyin çok garip gitmesinin ana sebeplerinden biri Amerika'yı Trump'ın yönetmesiydi. Oradakiler demokrasiye bir zeval gelmesin diye çok bir şey yapamadı ama sonunda patladı iş. Yani herifin asıl amacı iç savaş çıkarmaktı, başaramadı. 5 kişi öldü ya. Biri polis, 4'ü Trump taraftarı, 5 kişi öldü. Ve bu sabah açıklama yapmış yani. Oranın sabahı değil de bu Almanya sabahı. Kınamış bu şeyleri, kendi taraftarlarını. Şiddet yanlısı insanlardan nefret ederim falan demiş. Lan kendin gönderdin sen bunları. Buradan kongreye yürüyeceğinizi biliyorum dedin. Ne diye yürüyeceklerdi ki kongreye? Ve Amerika Birleşik Devletleri tarihinde ilkler yaşanıyor yani. Kendi bakanları istifa etti. Kendi yardımcısı onu Twitter'dan takibi bıraktı. Twitter, Amerikan şirketi, Amerikan başkanının hesabını askıya aldı. Tweet atmasını engelledi 24 saat. Yazdığı tweetleri kaldırdı. Ve şu an görevden alınması söz konusu. Bugün açıklama yapmış işte, ben diyor 20 Ocak'ta herhangi bir sorun çıkarmadan devredeceğim diyor başkanlığı diyor. Lütuf gibi söylüyor bir de bunu. <laughs> Hocam sen kaybettin zaten devredeceksin. Şimdi bu çıldırıyor tabii yani genelde iki dönem yapıyor Amerikan başkanları. Bir dönem yapan var mı? Genelde hepsi iki döneme tamamlıyor. Bir bu tamamlayamadı yani. Çok hırslı bir herif tabii. Yani bununla sürekli dalga geçtiler ömrü hayatında. Obama stand-up yapıyordu bunun bulunduğu ortamda yani bununla makara yapmak için. Gerçekten bunu çok gömdüler. Bu da hırsla bir yere geldi. Şimdi de gideceği için çıldırıyor falan. Bu arada tabii hırslı, aptal, ahmak falan diyorum ama cahil adam yani. Aslında akıllı bir adam yani Trump. Mesela içki içmiyor, sigara içmiyor.
Ne bileyim golf oynuyor sürekli. Spor yapıyor herif yani. Şöyle akıllı adam, kendini seviyor yani. Kendini seven adam değil mi? Biz akıllı olarak nitelendiriyoruz kendini seveni bir yerde. O anlamda en azından. Gerizekalılıklarını falan zaten söylediğim için bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Tabii burada şeye dikkat, ben şuna dikkat ederim. Şimdi bu Türk gençlerine yapılan polis şiddeti falan var. Bilmiyorum takip ediyor musunuz Almanya'da? Bir göçmen genç bir mesele yaptığında ya da bir karşı duruş gösterdiğinde polise, polis sert yapıyor. Çok sert yapıyor göçmen gençlere. Şöyle bir paradoks var Almanya'da. Almanların en güvendiği kurum polis. Göçmenlerin ise belki de en korktuğu kurum polis Almanya'da. Şimdi bu size bir şey anlatıyor mu? Yani bak şimdi Trump geri zekalıydı, bir iç savaş başlatamadı. Yani adam tutarsız bir adamdı yani. Onun yerine biraz daha böyle farklı bir adam olsa demek ki o dinamikler var yani toplumun içinde. Yani Amerika'da olay çıkaranlar milliyetçiler, siyah düşmanları, LGBT düşmanları, sosyalist düşmanları falan filan yani. Halk düşmanı bu herifler yani. Şimdi Almanya'da trafikte görürsün, toplu taşımada görürsün, televizyonda görürsün. Reichsbürgerleri gördüm bundan 2 ay önce. 2 ay bile değil, belki bir ay önce. Yılbaşından önce yani. Reichstag binasına saldırdılar. Aynı görüntülerdi. Orada bir ölen falan olmadı çünkü herkeste silah yok burada. Amerika'da herkesin cebinde silah olduğu için çata çata çatışma çıktı yani. Adam göstericide de silah var. Kongre üyesinde de var. Poliste zaten var. Onların silahla olan ilişkisi Almanların arabayla olan ilişkisi. Almanlar ne kadar arabaya meraklıysa Amerikalılar da o kadar silaha meraklı. Çünkü herifler silah sanayinin patronu, Almanlar da araba sanayinin patronu. Yani kendi halkına bunu rahatlıkla sunabilmesi lazım ki dünyaya bunu satabilsin. Anladın mı? Kendinden yola çıkıyor ticaret yapan adam. Neyse, endişe şu. Yani bu Amerika'daki olaylar bir domino etkisiyle dünyaya yayılırsa, dünyaya derken o kime yayılacak? Yani Rusya'ya yayılacak hali yok. Amerika'nın etkilendiği ülkeler var. Yani siz Almanların hepsi Karl Marx mı zannediyorsunuz? Yani Almanya'da en fazla dinlenmiş single asla senin benim dinlemeyeceğimiz bir Amerikan zibidi single yani. Ya da ne bileyim en fazla izlenmiş film saçma sapan bir popüler film yani. Yani Almanya'da tabii ki kaliteli bir insan grubu var ama onun dışında çoğu iPhone'a bakan generasyon Kopfrunta diyorlar. Başı önde nesil diyorlar yani. Kafasını iPhone'dan kaldırmayan tipler bunlar. Yani bunların gözü kulağı Amerika Birleşik Devletleri'nde. Oradan yüz bulurlar yani. Başarısız olması çok iyi oldu. Trump ve taraftarlarının rezil olması çok iyi oldu. Ama şimdi ABD'nin gerçekten bu herife ciddi bir ders vermesi lazım. Görevden alması lazım. Fark etmez. 10 gün kalmış son gün. Adının görevden alınmış konulması çok önemli bunun. Ve tabii buna yargı yolu açılması lazım. Yani bu adam 5 kişinin ölümüne sebebiyet verdi. O zaman bunu yargıla ve tutukla. Yani bu adam demedi ki gidin şey yapın. Zaten gösteri yaptıkları alan vardı zaten. Kongreye yürüyün dedi. Yani bir alana toplanıp protesto hakkınızı kullanın demedi. Bir alanda protesto haklarını zaten kullanıyorken kongreye yöneltti. Yürüyün oraya dedi. Yürüdüler işte. Acayip acayip tipleri gördünüz yani. Almanya'nın gündeminde bu var hocam. Yani Almanya bu konuyu konuşur. Daha çok konuşur. Spiegel bununla ilgili haberler yapar. ZDF bununla ilgili belgeseller çeker. Çünkü bu iş şakaya alınacak bir iş değil. Siz bizim bürokratların Amerika'ya akıl verdiklerine bakmayın tweetlerinde. Şaka yapılması gereken yerde beton duvarlar, ciddi olunması gereken yerde çok laubaliler. Bu öyle şakası yapılacak bir şey değil yani. 5 kişi öldü orada. Ve yani henüz bilmiyoruz yani bu hangi olayların başlangıcı, onu da bilmiyoruz açıkçası. Bakalım ne olacak.
Valla Almanya'nın gündemine gelirsek Almanya'nın gündeminde yüksek ölüm rakamları var. Ya bu kadar kapattılar her yeri. Sokakta incin top oynuyor. Tek gittiğimiz yer market falan filan. Bu kadar insan niye ölüyor? İnsanın alıştığı şeylerden vazgeçmesi çok zor. Alman toplumu, yani Almanya'da yaşayan insanlar özgürlüğe o kadar alıştık ki zincir vuramıyorsun hocam. İnsanlar bir şekilde bir araya geliyor. Ve evlerinde bir araya geliyor yani. 1188 kişi ölmüş dün Almanya'da. Toplam ölü sayısı 40 bine yaklaştı. Almanya'nın gündeminde bu yüksek ölüm rakamları var. Psikolojik rahatsızlıklar var. Yani insanların psikolojisi gitgide bozuluyor. Bu home office meselesi mesela. İnsanlar evlerinden çalışıyor. Masraflarını kendi ödüyor. Mesela elektrik faturasını, değil mi? Daha çok elektrik yakıyorsun. Daha çok su, daha çok enerji. Bir çalışan olarak iş yerinin bütün giderleri senin sırtında şu anda. Değil mi? Mesela evde kahve içiyorsun artık. Yani bunlar küçük şeyler gibi görünebilir. Bir çalışan için önemli şeyler bunlar yani. Evde çocuğuna bakıyor, işte eşiyle yan yana, aynı zamanda çalışmak zorunda. Yani çok zor yani. Yan odadan sürekli telefon sesi gelmesi gerçekten zor. Bir de sen de telefonda konuşmak zorundaysan ya da işte görüntülü konuşmak zorundaysan. Öyle geçen ben bir şey yaşadım yani. Biri böyle çok telefonda konuştu. Bana misafir gelmişlerdi. İş için yapıyor ama ben çıldırıyordum yani. Hiç çekemem yani. 10 dakika dayanamadım. <laughs> Ama Merkel konuşuluyor. Merkel'e güven %70. Yani Angela Merkel gider ayak. Bakın bu Amerika'daki olaylar falan dedik ama şimdi Merkel başımıza da bizim başımıza bir iş gelmiyor. Merkel'in yerinde bir ruh hastası olsa Amerika gibi, ki adayların çoğu böyle normal adamlar değil yani. Merkel'in yerine aday olmak isteyenlerin. Bir Türkçe'de bir söz var. Köpek kağnının önünde yatıyormuş. Çok rahatmış. Kağnı gitmiş, güneş vurunca yandım anam demiş. Merkel o kağnı gibi yani. O gittiği zaman yandım anam deme ihtimalimiz yüksek. Almanya'nın gerçek yüzünü Merkel gittikten sonra göreceğiz. E tabi balık baştan kokar. Merkel nasılsa bütün siyasiler de onun gibi davranmak zorunda kalıyor. Çünkü insancıl bir tutum sergiliyor yani. Yani bizdeki siyasetçiler gibi olsa var ya, Almanya kan gölüne döner. Türkiye kolay ülkedir. Türkiye'de ne olacak? Türk var, Kürt var, başka kimse yok. Bak şey derler, Türkiye zor falan derler. Türkiye zor falan değil hocam. Ben geçen burada bir kız çocuğu gördüm 11 yaşında. Muhtemelen böyle bizim doğulu kız, Erzincanlı falan, onlara benziyordu, böyle esmer. Çok böyle kocaman gözleri olan güzel bir 11-12 yaşında bir kız çocuğu. Elinde bir poşet Pfand, yani depozito atıyor şeye, Rewe'de, markette. Etrafında Roman var, Arap var, Alman var, Fransız var, Türk var, Kürt var. Bütün dünya milletlerinin içinde 11 yaşında bir kız. O böyle bez çantayı takmış böyle omuzuna. Dedim helal olsun ya. Burada yaşamak, burada büyümek zor iştir. Buraları kontrol etmek de zor iştir. Ya Çeçeni var, Rusu var, Kürdü var, İtalyanı var, Türkü var, Almanı var, manyağı var, psikopatı var, uyuşturucu var. İnsanlar dar alanlarda. Yani burayı yönetmek daha zordur. Bakmayın Türkiye'de bir şey yok hocam. Yani Türkiye'nin komşuları falan tamam sıkıntı ama kapatırsın sınırlarını. TSK orayı halleder yani. Sorun istemiyorsan çok sorun yaşamazsın. Sorun istiyor bizimkiler. Türkiye ne olacak? Türkiye bir cazibe merkezi değil ki, hiçbir zaman olmadı. Türkiye yazın denize girmek isteyenler için cazibe merkezi. Yani Türkiye böyle insanların yatırım yapmak için üst üste çıktığı bir yer değil ki. Türkiye deprem, darbe ve ekonomik kriz ülkesi. İstanbul'da işte saç ektirmeye gelip yanı sıradan nargile içen Arapları söylemiyorum. Ya da ne bileyim I like şiş kebap, I like İstanbul diyen turistleri de söylemiyorum. Asıl cazibe merkezi buralar yani. Çünkü burada bir daire alıyorsun. Dönüyorsun memleketine 1000 euro geliyor. 10.000 TL. Bak gördün mü? Aynı parayı İstanbul'da da daire alıyorsun. Ama aynı geliri yok yani. Bir de orada bir sürü risk var. Burada yok. Dolayısıyla burayı yönetmek zor. Merkel çok iyi idare etti. Çok iyi yönetti yani. Mülteci krizinden tut göçmen meselesine. Ekonomik krizden tut Koronaya. Her şeyi çok iyi yönetti. Bakalım ne olacak sonumuz? O gittikten sonra ne olacak? Kendi yerine istediği kadın Annegret Kramp-Karrenbauer var. Şimdi savunma bakanı. Mesela o direkt saçmaladı yani. Bu kadar demokrasi çok falan dedi, böyle fikir özgürlüğüyle ilgili bir şey. Anladın mı yani? O öyle gitti. Neyse ki onu elediler. Bakalım onun yerine kim gelecek? Neyse, Almanya'da gündem bu. Ve tabii aşıya olan güven arttı. Onu söylemeyi unuttum. %54'e çıkmış. Hemen aşı olmak istiyorum diyenler. <laughs> Ölü sayısı artınca %17 daha fazlaymış yani bir önceki aya göre. %20 var kemik, onlar hiç istemiyor zaten. O değişmedi. Kararsızlar değişti anladığım kadarıyla yani hesaba göre. Yani şu anda %54 hemen aşı olmak istiyor. Şimdi öyle tabii bir düşünce de var. Mesela Merkel diyor ya ben sıramı bekliyorum ya da Uğur Şahin diyor ben sıramı bekliyorum. Yani şöyle bir inanış var ki insanlar yaşlıların önce olmasını bekliyor. Yani yaşlılar da deniyorlar. Bakalım bunlar hani patır patır dökülecek mi yoksa iyi mi gelecek? Yani önce yaşlılara yapma sebepleri yaşları kurtarmak mı yoksa yani bunlar zaten hani ömrünün son demlerini yaşıyor. Bir şey olacaksa bunlar olsun, bir deneyelim mi? Bilmiyorum. Onu siz düşünün. Çok akıllı bir arkadaşım var yani böyle fikirlerine çok kıymet verdiğim. Ne dese çıkıyor yani. Ama çok az bilgi paylaşır. Biraz çakal. Almanya'yı çok iyi tanıyor yani. Türkiye falan bilmez ama Almanya ile ilgili ne dese çıkar. Şey diyor. Ben diyor olmayacağım diyor. Ama annemle babam olsun diyor. Annesi babası 80 var. O da aynı şeyi düşünüyor yani. Korona yaşlıları öldürüyor. Aşı öldürsün. Ama ben olmayacağım diyor. O da yani yaşlılara ne olacağını anne babası o grupta olmasına rağmen böyle bakıyor olaya. İnsan böyle bir şey yani. Nazi kamplarında deneyler yapılmış. Kuyulara atıyorlar insanları. Oksijensiz bırakıyorlar. Anne babalar çocuklarının suratına basarak oksijene ulaşmaya çalışıyor. Yani insan o raddeye geldi mi yani mesele hayat, mesele yaşamak, mesele nefes oldu mu ne anasını ne babasını ne de çocuğunu tanıyor. Nefes o kadar önemli bir şey yani. Herhalde bu saatte çektiğim ilk videoydu. Yani sabah uyanıp çektiğim. Yorumlarınızı bekliyorum. Daha mı iyi yoksa daha mı kötü? Geceleri daha mı iyiydi? Ha tabii bir de koltukta çektim. Yani şimdi sabah kalkıp hani çalışma sandalyemden video çekecek bir psikolojim yoktu yani. Kahvemi yudumlarken Türk kahvemi içtim. Gündeme bakıp sizlerle paylaşmak istedim. Güzel bir gün olsun efendim herkes için. Hoşçakalın.